Evet sayın izleyiciler, Belen ilçemizde Ziraat Odası Başkanımız Selahattin Yalman ile Ziraat Odası'nın faaliyetleriyle ilgili röportajımıza başlıyoruz. Öncelikle başkanım, kaç dönemdir başkanlık yapıyoruz?
Bu üçüncü dönemimiz başkanlık yapmamızda. Üçüncü dönemde başkanız, kurucu başkanım.
Kurucu başkansınız.
Evet.
Efendim, Ziraat Odası'na bağlı kaç tane çiftçimiz var?
1750 tane çiftçimiz var.
Kaç hektar ekiliyor efendim? Dönüm daha doğrusu.
Toplam 43 bin dönüm arazimiz var. Bunun 20 bin dönümü tarla arazisi, 23 bin dönümü de bahçe arazisi.
Evet. Çiftçilerimizin ürün yelpazesi ağırlık olarak ne alanda efendim?
Ağırlık olarak bahçe alanında elma, kiraz, zeytin. Zeytin daha fazla ağırlıkta. Diğerinde de pamuk, buğda ve arpa.
Bu ürünlerimizin pazarlama sorunu yaşıyor mu çiftçilerimiz efendim?
Ürünlerimiz çok kaliteli olduğu için, ilçemizde de geçit olduğu için çok fazla bir sorunumuz yok pazarlamada.
Ürünlerimiz rahatlıkla pazarlanıyor.
Rahatlıkla pazarlıyor.
Evet.
Çünkü çok kaliteli ürün üretiliyor.
Ziraat Odamızın çiftçilerimize sağlamış olduğu kolaylıklar sayabilir miyiz başkanım?
Şimdi biz ilçe tarım müdürlüğümüzden beraber yürüttüğümüz bahçe çalışmalarımız vardı. 30 tane yakın bahçe kuruldu. Elma, yani bodur elma, kiraz, ahududu, badem ve zeytin bahçeleri kuruldu.
Evet.
Daha sonra da bu bahçelerden çıkan ürünlerin de çok güzel pazarlaması yapıldı. Tabii bu en fazla da ilçe tarım müdürlüğümüzün sayesinde oldu. Bu çalışmamız var ve en son çalışmamız da zanen keçilerin dağıtımı ile ilgili bir proje hazırlandı ilçe tarım müdürlüğünden. Köyler Hizmet Götürme Birliği'ne sunuldu. Oradan para çıkarsa onun da çalışması yapılıyor o projenin.
Çok güzel efendim. Yani burada o zaman köylümüzün de kalkınmasında öncülük ediyorsunuz Ziraat Odası olarak.
Tabii. Evet.
Biz bunu Sanem geçilerini diğer kırsal bölgelerde de
Tabii 25 tane aile için bir proje hazırlandı. 25 aileye verilecek. Toplam 270 tane zanen keçisi.
evet.
Bunların işte bütün fizibiliteleri hazırlandı. Köyler Hizmet Götürme Birliği'ne sunuldu. Sağ olsun bizim ilçe tarım müdürlüğü bu konuda iyi çalışmaları var.
Ziraat Odamızın ekipmanları yeterli mi efendim çiftçilerimize?
Ziraat odamızın ekipmanları yok. Çiftçilerimizin ekipmanları kendilerine yettiği için ziraat odamızdan bir talep olmadığı için öyle bir ekipmanımız yok.
Kendileri karşılıyor ekipmanları.
Kendileri karşılıyorlar.
Evet efendim, bu son zamanlarda mazot fiyatları ve gübre fiyatları aşırı yükseldi. Çiftçilerimiz bu konuda ne düşünüyor veyahut da sizin fikriniz ne efendim bu konuda?
Bizim fikrimizden ziyade bütün çiftçilerin aynı bir fikri var. Nasıl gemicilere, balıkçılara ÖTV'siz mazot veriliyorsa Tarım Bakanlığı'ndan bu isteğimiz var. Bizlere de ÖTV'siz mazot verilsin. Ama bu mazot bize verildiği zaman bizler de bunu tam anlamıyla yerinde kullanalım.
Ekonomiye katkımız olsun diyor.
Tabii ekonomiye katkımız olsun. Mesela biz 4600 liradan Mazot alırsak yetiştirdiğimiz ürünü iyi yetiştiremeyeceğiz. Eksik yetiştireceğiz. Çünkü süremizi bir eksik yapacağız.
Evet. Desteklemeleri yeterli görüyoruz mu efendim ürünlerimizde?
Desteklemelerimiz çok yeterli değil ama gene de yeterli. Ama desteklemelerimizdeki sorunun başlıcası bizden de kaynaklanıyor. Ürettiğimiz ürünün desteklemesini alırsak desteklemelerimiz artacak. Çünkü bazı bölgelerimizde üretmediği halde ürettim diyerek destekleme alınıyor. Bu da ne oluyor? Ekonomiye zararımız olduğu için bütçeye, devlet diyelim ki 3 lira bir bütçe ayırmış ama 3,5 liralık bir bütçe çıkıyor.
Evet.
Ne oluyor? Seneye vereceği zammı veremiyor.
Evet.
Onun için biraz da biz kendimizi düzeltmemiz lazım. Yani ürettiğimiz ürün ne kadarsa onu yazdırırsak, onu alırsak zaten artacak otomatikman.
Üyelerimize sosyal bir aktivite yaptık mı efendim bu 3 dönem başkanlığımızda?
Birkaç defa işte fuarlara gittik. Birkaç tane eğitim seminerleri verdik. Birkaç tane derken bayağı verdik de biz birkaç tane diyelim.
Evet.
Bunları yaptık.
Evet sayın izleyiciler, Ziraat Odası Başkanımız Selahattin Yalman, Ziraat Odası'nın kurucu üyelerinden, Ziraat Odası Başkanı olarak da halk arasında yapmış olduğumuz görüşmelerde sevildiğini gördük. Çünkü bu ilçemizin ziraatla ilgili bütün çiftçilerimizin sorunlarını Ziraat Odası olarak çözdüğünü söyledi arkadaşlarımız. Biz de kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.